Çok güneş alıyor.
Evet arkadaşlar. Salım zamanımız geldi. İki tane devimiz Allah'ın izniyle. Evet. Birisi 19 kilo. Birisi de 8,5 kilo.
Abi şunu çıkarabilecek miyim ben ya?
Haydi bismillah. Evet.
Evet, çekiyor musun?
Çekiyoruz.
Şöyle bir çekin beni. Görünüyor muyum abi?
Evet hocam.
Ha?
Gözükmüyor. Ya ışık güneş tam o şeyden vuruyor.
Evet. Şimdi ufak ufak
Tamam, arka arkaya çekiyorum. Sen içinden güzelleri seçersin abi.
seç.
<laughs>
Evet. <laughs>
Heh.
Evet.
Çekin.
Çekiyor.
Çekiyoruz hocam.
Heh.
Şimdi ufak ufak yol alsın.
Hadi gidin bakalım.
Haydi bismillah.
Hadi gidin bakalım. Hadi gidin.
Evet arkadaşlar.
Hadi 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 bir daha gelin. <laughs> Abi eliniz kolunuz dert görmesin. Sağ olun.